Evet çocuklar, ben Ayaz'a bir hediye aldım şu anda. Onu Ayaz'a götürelim. Ayaz, hoş geldin. Ayaz şimdi yaz okulundan geldi. Ben Ayaz'ın istediği bir şeyi almıştım. Aç bakalım. Ne almışım Ayaz'a?
Köpek balığı
Bak bakalım, aç bakalım annem, onu da aç. Acaba Ayaz'a ne almışım ben çocuklar? Babası ha açıldı. Evet, açıldı. Ay ay ay, üstünde köpek balığı olan, ağzını çok korkunç bir şekilde
Hayır, beğenmedim.
Dişi var mı dişi?
açmış
Hayır,
Dişi var mı?
mayo. Çok güzel.
beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Ben giyeyim o zaman.
Aynı bak şeye, Şimşek McQueen'li mayona benziyor annem.
Bana olur mu?
Çok güzel.
Hayır.
Bana olur mu?
Ya, o zaman geri mi yem? Ama çok güzel. Ben çok beğendim anne.
Hayır.
Ha?
Hayır.
Beğenmedin mi? Bunu istemiyor musun?
Tamam.
İyi tamam, o zaman geri verelim ya.
Geri götür.
Çok üzüldüm. Bu köpek balıkları çok üzülecek şimdi. Tamam, o zaman geri verelim ya.
Sen nasıl?
Of ya.